Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir Almanca isim yapma videosuyla karşınızdayım. Nominalisierung diyoruz biz buna Almanca'da. Die artikelimi de ekleyeyim. Diğer videolarda eklemiyorum. Direkt başlık olduğu için. Tum ekiyle Almanca'da ben nasıl isim yapıyorum Almanca'da. Burada yalnız biraz isimden isim yapacağım arkadaşlar. Bu videoda biraz belki bir iki tane fiil de geçebilir yerde. Şimdi burada Besitz sahip olmak, tum ekini aldığı zaman Besitztum oluyor. Mülkiyet anlamına gelir. Örnek cümlede yazdım sizin için. Das Besitztum des Königs war sehr groß. Kralın mülkiyeti çok büyüktü. Almanca'da Herr, efendi, beyefendi değil mi? Herr Yılmaz deriz mesela. Sayın anlamında gelir. Tum ekini aldığı zaman Herrtum, egemenlik anlamına geliyor arkadaşlar. Sonra örnek cümle: Das Herrtum war im Mittelalter weit verbreitet. Egemenlik orta çağda yaygındı anlamına geliyor. Sonra König, kral, tum ekini aldığı zaman Königtum, krallık oluyor. Das Königtum existiert in einigen Ländern noch heute. Krallık bazı ülkelerde hala varlığını sürdürüyor anlamında. Christ, Hristiyan, Christum, Hristiyanlık anlamında. Das Christentum ist eine der größten Religionen der Welt. Hristiyanlık dünyanın en büyük dinlerinden biridir anlamına geliyor. Sonra Eigenschaft, özellik, Eigentum. Bakın Eigenschaft özellik olduğu halde tum ekini aldığın zaman Eigentum, mülk, sahiplik anlamına geliyor. Örnek cümle. Eigentum verpflichtet. Mülkiyet yükümlülük gerektirir anlamına geliyor. Güzel bir video hazırladığımı düşünüyorum sizin için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.